Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, İçimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden, gidişinden. Dursun herkes bir sussun. Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, İçimde bir yerde bir gülüşünden. Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, İçimde bir yerde bir gülüşün. Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, İçimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden. Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, İçimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden, gidişinden. Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, İçim Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, İçimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden. Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, İçimde bir yerde. Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, İçimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim. Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, İçimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden, gidiş. Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, İçimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizle. Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, İçimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden.
Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, İçimde bir yerde bir gülüşünden. Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, İçimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim. Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, İçimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama giz- Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, İçimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidiş. Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, İçimde bir yerde bir gülüşünden. Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, İçimde bir yerde bir... Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, İçimde bir... Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, İçimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden. Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, İçimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden, gidişinden.